Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz matematik. Konumuz iki basamaklı iki sayıyı birbiriyle çarpma işlemi. Şu anda önünüzde gördüğünüz gibi iki tane sayımız var. Birincisi yirmi dört, ikincisi on üç. Şimdi biz yirmi dört ile on üçü birbiriyle, birbiriyle çarpacağız. Şimdi çarpma işlemini yaparken ilk önce birler basamağından başlayacağız. O yüzden ben şu anda biri kapatıyorum, biri kapatıyorum. Önce üç ile dördü, sonra üç ile ikiyi çarpacağım. Evet, üç ile dördü çarpıyorum. üç kere dört, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Şimdi üç ile ikiyi çarpıyorum. üç kere iki, altı. Bir de burada eldemiz vardı. Etti yedi. Buraya yedi yazdım. Şimdi bu sefer birler basamağını kapatıyorum. Onlar basamağındaki sayıyla devam ediyorum. Onlar basamağındaki sayıyla devam ederken çocuklar çok dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Ee, son sayının altını boş bırakıp e, yana geçiyoruz. Bunun nedeni de bizim çarpmış olduğumuz şu andaki sayı bir, onlar basamağında yer aldığı için aslında bu bir on. Yani yirmi dördü biz onla çarpacağız demektir. O yüzden burada gizli bir sıfır varmış gibi düşüneceğiz. İstersek sıfır koyarız, istersek de koymadan e, devam ederiz. bir kere dört, dört. bir kere iki, iki. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer onlar basamağındaki sayıyı önce birler basamağındaki sayıyla çarptım. Sonra onlar basamağındaki sayıyla çarptım ve yazdım. Şimdi toplama işlemine geçiyorum. iki aşağı ya da sıfır olsa sıfır yazmış olsaydım iki sıfır daha iki, yedi dört daha on bir, on birin biri elde var bir, iki, bir de elde vardı üç. Evet. yirmi dört ile on üç sayısını çarptık. Sonuç kaç çıktı? üç yüz on iki. Yani çocuklar bunun anlamı neydi? Bunun anlamı şu. yirmi dördü üç ile çarptık. yirmi dördü on ile çarptık. Sonra topladık yani. Kısa şekilde yaptık. Şimdi toplama şekliyle de diğer şekliyle de size göstereceğim. Şimdi bakın yirmi dördü üç ile çarpacağım. İlk önce yirmi dördü üç ile çarpıyorum. Ee, dört kere üç on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı. Bir de elde yedi. Bu yetmiş iki çıktı. Bakın burada da ne vardı? yetmiş iki vardı. Şimdi yirmi dördü on ile çarpacağım. sıfır kere dört sıfır. sıfır kere iki sıfır. bir kere dört, bakın bir tane boşluk bırakıyorum. bir kere dört. bir kere iki iki. Şimdi topluyorum. sıfır, dört, iki. Kaç çıktı? iki yüz kırk. Yani burada, fakat burada ne var? yirmi dört var. Çünkü nedir? Burada biz ne dedik? Gizli bir sıfır varmış gibi düşüneceğiz. O yüzden şimdi ben bu iki yüz kırk ile yetmiş iki toplayacağım. iki yüz kırk, yetmiş iki ile toplayacağım.
sıfır, iki daha iki, yedi, dört daha on bir, on birin biri elde var bir, iki, üç. üç yüz on iki. Evet, gördüğünüz gibi iki sonuç da aynı. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi başka bir tane örnek yapalım. Evet, yine bir örneğimiz. Evet, iki tane doğal sayımız var. Bir doğal sayımız yirmi beş, bir tanesi de otuz dört. Şimdi yapmaya başlıyoruz. İlk önce birler basamağından başlıyorum. Ee, onlar basamağındaki sayı yokmuş gibi davranıyorum. beş kere dört, beş kere dört, yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. Evet, şimdi dört ile ikiyi çarpıyorum. dört kere iki, sekiz. iki de burada var on. Evet, bakın burası üç basamaklı bir sayı oldu. Evet, şimdi birler basamağını kapatıyorum. Onlar basamağıyla devam ediyorum. Ee, üç kere beş, üç ile önce birler basamağını çarpıyorum. üç kere beş, on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere iki, altı. Bir de elde yedi. Evet çocuklar, bakın burada yine ne yaptım? Bir boşluk bıraktım. Çünkü yine tekrar etmek istiyorum. Buradaki üç değil aslında üç onlar basamağında olduğu için otuz. Yani biz yirmi beşi otuzla çarpıyoruz bir. Bir de yirmi beşi dört ile çarpıyoruz demek. İkisinin toplamı oluyor. Şimdi topluyorum. sıfır aşağı. Burada sıfır da gizli sıfırımız da olsa sıfır sıfır daha sıfır. sıfır beş daha beş. yedi bir daha sekiz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi beş ile otuz dördün çarpımı sekiz yüz elli olarak karşımıza çıktı. Eğer sizler kendiniz e, deneyebilirsiniz. yirmi beşi sadece dört ile çarpın, sonra yirmi beşi otuz ile çarpın, sonra ikisini topladığınız zaman yine sekiz yüz elli olduğunu göreceksiniz. Evet, başka bir örnekle devam ediyorum. Evet, yine iki basamaklı iki tane sayının çarpımı. kırk iki ile on sekiz. sekiz kere iki on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere sekiz otuz iki. Bir de elde var otuz üç. Evet. Şimdi gel geliyorum. E, birler basamağını bitirdim. Onlar basamağına geliyorum. bir kere iki iki. Bakın tekrar bir boşluk bıraktım. dört kere bir dört. Evet. Şimdi ne yapacağım? Toplayacağım. altı aşağıya da altı sıfır daha altı. üç iki daha beş. üç dört daha yedi. yedi yüz elli altı. Evet çocuklar, siz isterseniz bunun burayı, bu, bu boş bıraktığımız yeri anlamak açısından şöyle yapabilirsiniz. Yine kırk ikiyi önce bir köşede sekiz ile çarpın. Sonra kırk ikiyi on ile çarpın. Çünkü bu bir, bir onlar basamağı olduğu için on anlamına geliyor. E, ikisini toplayın. Tekrar yedi yüz elli altı olduğunu göreceksiniz. Evet, son bir örnek yapılmış örneğimiz var. O örneğin üzerinde de e, bakalım doğru yapılmış mı yapılmamış mı?
Evet, burada yirmi altı ile yirmi dört sayıları çarp-, çarpma yapmışlar. Bakalım doğru mu? Evet. Önce birler basamağından başlıyorum. Onlar basamağı yokmuş gibi davranıyorum. altı kere dört ya da dört kere altı. yirmi dört, elde var iki. Evet, şimdi dört ile ikiyi çarpıyorum. dört kere iki sekiz. iki de elde vardı on. Evet, buraya kadar doğru. Şimdi birler basamağını kapatıyorum. Bu sefer onlar basamağından devam ediyorum. Burada iki var. Önce ikiyi birler basamağında bulunan altı ile çarpıyorum. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Evet, yine şu, şunu dikkat ediyoruz. Boşluk bırakıyorum. Boşluk bırakmayı unutmuyoruz. Eğer biz bunun altına yazmaya başlarsak, ikiyi buraya yazarsak sonuç kesinlikle yanlış çıkar. Orada gizli bir sıfır varmış gibi düşünüp boş bırakacağız. Hatta eğer şey yapamıyorsak oraya bir sıfır koyabiliriz. Sıfır koymamızın bir mahsuru yok. Evet, şimdi devam ediyorum. E, iki kere iki dört, bir de elde vardı beş. Evet, yazmış. Bakalım dört aşağı, evet. sıfır iki daha iki, beş bir daha altı. Evet, altı yüz yirmi dört. Evet sevgili çocuklar, yirmi altı ile yirmi dördün çarpımı altı yüz yirmi dört olarak karşımızda ve doğru olduğunu e, baktık, gördük. Şimdi sizler yine e, şu şekilde yapabilirsiniz. Hem bu gösterdiğim şekilde hem de tekrar yirmi altıyı önce dört ile çarpıp sonra yirmi altıyı yirmi ile çarpıp sonra ikisini topladığınız zaman göreceksiniz ki altı yüz yirmi dört. Bunları söylememin nedeni de şu boşluğun neden olduğunu kavramanız açısından söylüyorum. Hiçbir zaman şuradakiyi iki olarak düşünmüyorum. Bakın bu bir iki ile çarpmışım. Evet, iki ile çarpıyorum ama aslında bu onlar basamağında olduğu için bu iki nedir? yirmi anlamında değil mi? yirmi. Evet, buradaki dört, dört çünkü birler basamağı olduğu için dört ama buradaki iki, buradaki iki onlar basamağı olduğu için e, yirmi şeklinde düşüneceğiz. Evet, konumuz bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Hoşça kalın.